Benim adım Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft e, ikinci videomu çekeceğim. Öbür videoda öbür videoda da Minecraft çektim. Şimdi bugün e, sizlerle ev döşeme için neler yapacağız? Ev döşeme için şey hmm, ya da <laughs> değiştireyim ben. Ya da sizlerle bugün ne yapalım biliyor musunuz? Sizlerle bugün ne yapalım? Düşünelim. Cehennem kapısı. Sizlerle ne yapalım düşünelim. Sizlerle bir araba yapalım mı? Hemen araba yapmak için başlayalım araba yapmaya. İlk için bir istediğimiz taş alın. <clears throat> Şimdi şu taşı aldım ben. Siz istediğiniz taşı alabilirsiniz tabi. Fark etmez. Şimdi şöyle ilk önce şöyle başlayacağız araba için. <clears throat> Şöyle. Şöyle. Şimdi şuradan şöyle bir tane koyacağım. Yanlış yaptım. Arkadaşlar çok güzel olacak arabamız. Belki ben sonra çok güzel bir araba yapacağım. Tabi araba öyle G T A Türk G T A şeyde hmm, hmm, G T A beşteki gibi olmayacak. Yani böyle G T A beşteki normal bir araba. Ama araba gitmiyor tabii ki de. Modern dursun diye size bu yaptırıyor, yapıyorum, yapıyoruz. Şöyle ben kamyon, şöyle değişik bir kamyon yapmak istiyorum. Şöyle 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 şöyle.
Şöyle kasalı olsun arabamız. Kasa. İnek falan koyarız. Kurban bayramına götürürüz. Şunu çit koyalım. Ne koyalım? Su götürelim. Su taşıyıcı olalım. Değil mi? Su taşıyıcı olalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün az video olduğu için size bir videoda yapacağım. Arabamız bu böyle. Ara, yan durun arkadaşlar. Böyle değil araba. Arabaya bir şey daha ekleyeceğim. Şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle bir. Geliyorum.